Herkese selamlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda Fatih Sultan Mehmet'in deyimiyle Çeşmi Cihan Amasra'ya geldik ve güzel bir Amasra vlog hazırlamak adına bu videoyu başlatıyoruz. Ancak videomuza başlamadan önce aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Haydi videomuz başlasın. Dostlar bugün on Temmuz iki bin yirmi dört, saatlerimiz on altı yirmi ve burası Amasra'nın girişi. Şu arkamda görmüş olduğunuz bayırdan geliniyor ve şu arkamda yine görmüş olduğunuz yerde ilk park yeri bulunuyor arkadaşlar. Burada park ücretleri mevcut ancak bakacak olursak tabii ki turistik bir yer olmasından dolayı park ücretleri pahalı. Ancak yine belirtmek istiyorum, karavanlar için ve çekme karavanlar için de park yapılabiliyor. Böyle biliyorsunuz ülkemizde son dönemde yaygın olan karavanlar için de burası uygun. Bunun haricinde bu park alanının şöyle yan tarafında müze var. Şuradan da çarşıya doğru gidiliyor ve biz de şimdi çarşıya doğru geçiyoruz. Evet, şu anda Amasra Müzesi'nin önündeki heykellerin oradayız. Burada Fatih Sultan Mehmet'in ve Vezir-i Azam Mahmut Paşa'nın heykelleri bulunuyor. Burada bulunmasının amacı Fatih Sultan Mehmet on yedi Ekim bin dört yüz altmışta Amasra'yı fethetmeye geldiğinde burayı fetheden komutan ve burayı da görür görmez ilk söylemiş olduğu da Çeşmi Cihan olarak Amasra'yı söylemiş. Yani dünyanın göz bebeği olarak. Vezir-i Azam Mahmut Paşa da denizden donanmayla geliyor ve o sırada Cenova Senyörü kale anahtarlarını direnmeden teslim ediyor. Yani burası hiç savaşmadan Osmanlı'nın kazandığı topraklardan biri olarak tarihe geçiyor. Burası da Amasra Müzesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müze kart ile giriş yapılabilen bir müze. Burası bin sekiz yüz seksen dörtlü yıllarda yapılmaya başlanmış ancak çeşitli nedenlerden dolayı yarım kalmış. Daha sonrasında işte bin dokuz yüz yetmiş altıda tekrar bir yapım aşamasına geçmiş. bin dokuz yüz seksen ikide de ziyarete açılmış. Amasra Müzesi gezimizi de burada tamamlamış bulunuyoruz. Gerçekten görülmeye değer bir müze Amasra'ya geldiğiniz zaman ve Amasra vlogumuz devam ediyor. Evet dostlar, Amasra vlogumuzun bu bölümünde karnımızı doyuruyoruz. Şöyle arkada görmüş olduğunuz gibi Karadeniz, arkada şöyle tarihi yerler, mekanlar var. Biz ise şu anda Amasra Müzesi'nin arka bölümünde bulunan yürüyüş alanındayız. Burada böyle yaklaşık sekiz on tane kamelya var. Belediyenin koymuş olduğu ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen arka bölümümüzde de araç otoparkı mevcut. Aracınızı da oraya koyduğunuz zaman ister gezdikten sonra ister gezmeden önce kendi tercihinize göre böyle burada kahvaltınızı, yemeğinizi rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Arkada denize girenler var, karşıda restoranlar var. Birçok alternatif bulunuyor ve vlogumuza bu şekilde devam ediyoruz. Böyle sahil boyunca yürümeye devam edebiliyoruz arkadaşlar. Birçok işletme bulunuyor.
Kafe var, moteller var. Böyle hemen burası deniz kenarı. Şimdi dilerseniz biraz Amasra'nın tarihinden bahsedeyim arkadaşlar, öğrendiğim kadarıyla. Amasra normal şartlarda milattan önce on ikinci yüzyıla kadar geçmiş olan bir ilçe. İlk kurulduğu yıllarda adı Sesamos olarak geçiyor kaynaklarda. Onun haricinde burası bir o zamanki dönemde denizcilik şehri olarak Fenikeliler tarafından keşfedilince buraya kolonileşmişler. Doğal limanlar olduğu için burada uzun yıllar denizcilik hayatlarını sürdürmüşler. Sonrasında ise Kimerler, Miletoslular, Lidyalılar, Makedonyalılar gibi çeşitli uluslar buraya gelmişler. Sık sık şehir el değiştiriyor. Romalılar, Bizanslılar ve Cenovalılar burayı fethediyorlar. En sonunda ise Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış yılında Cenovalılardan hiç savaşmadan şehrin anahtarını alıyor ve burayı Osmanlı topraklarına katıyor. Amasris Sanat Sokağı diye bir küçük böyle el işçilerin satıldığı, işte magnet alabildiğimiz, süs alabildiğimiz bir işletmeler var arkadaşlar. Şu an yine bir meydana geldik. Geldiğimiz yer şöyle şu nokta, çok uzak değil, altı yüz yedi yüz metre ileriden buraya doğru geldik. Burası meydan. Burada belediye var, bankalar var. Şöyle geniş bir park var. Burası aynı zamanda Barış Akarsu Parkı olarak geçiyor. Burada da Barış Akarsu'nun heykeli var. Ve şöyle daha da ileri doğru yürümeye devam ediyoruz. Balık restoranlar var, kafeler var arkadaşlar. Burada hediyelik eşyacılar da var. Şurada da bir ara sokak var. Oraya da giriş yapabiliyoruz. Evet, burada birçok hediyelik eşya ve oyuncak bulunuyor arkadaşlar. Hem kendinize hem sevdiklerinize bir şeyler alabilirsiniz. Fazla fazla seçeneğiniz mevcut. Ve şuradan da şöyle daha da ileri doğru giderek tarihi köprüye doğru devam edebiliyoruz. Meşhur Bizans dönemine ait tarihi Kemere Köprüsü'ne gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Burası da tarihi Kemere Köprüsü. Karşıda görmüş olduğumuz ada ise Tavşan Adası olarak geçiyor. Burada şu anda yaşam yok. Oraya çıkmak da yasak diye biliyorum. Sadece çevresinde gemiyle, tekneyle tur atabiliyorsunuz. Burada Cenevizlerden kalma Bizans Kilisesi ve manastır gibi tarihi kalıntılar bulunuyor. Adını ise adada bulunan tavşanlardan aldığı söyleniyor. Tarihi Kemere Köprüsü'nün bir diğer özelliği de burada hala aktif araç trafiğinin devam ediyor olması. Şu Amasra merkezden gelen araçlar burada bulunan köprüden geçerek şuradaki kemerin altından şu yukarıda bulunan mahalleye gidiyorlar. Buradan üç dört tane araç geçti. Evet arkadaşlar, şu anda ağlayan ağaç olarak isimlendirilen ağacın oradayız. Denizdeki ve havadaki rutubetten dolayı almış olduğu nemin fazlasını çiseleme şeklinde bıraktığından dolayı burada Yerel halk ağlayan ağaç ismini takmış. Şöyle bayağı da büyük bir ağaç. Burası aynı zamanda Boztepe, Aşıklar Tepesi olarak geçiyor ve bir de deniz feneri bulunuyor. Kemere Köprüsü'nden sonraki olan bu yarım adayı da böylece gezdik. Burada yürüyerek sonuna kadar geldik. Amasra'ya baktığınız zaman genel olarak yine Karadeniz yapısı olduğundan dolayı her yer bayır ve rampa. Bir tek çarşı merkezi düz ayak. Onun haricinde buraya geldiğinizde sorun yaşamayacağınız şeylere bakacak olursak restoran konusunda sorun yaşamazsınız. Konaklama konusunda da sorun yaşamazsınız. Çünkü birçok pansiyon, otel, motel var. Her yerde, her mahallede bulunuyor. O anlamda da konaklamalı gelmek isteyenler sıkıntı yaşamadan gelebilirler. Hani böyle belgesellerde söylenir ya, sahil kasabası, balıkçı kenti diye. Tam öyle bir ilçe. Yolunuzu bir gün Amasra'ya çevirmeyi düşünüyorsanız mutlaka rotanıza eklemeniz gereken küçük bir ilçe. Yarım gününüzü ayırmanız yeterli oluyor. Eğer detaylı gezmek isterseniz sabahtan akşama rahatlıkla gezebileceğiniz bir ilçe arkadaşlar. Evet, böyle birçok hediyelik var arkadaşlar. Biz de buradan kendimize şöyle beğendiklerimizden biraz magnet alacağız. Evet, biz de şöyle kendimiz için buzdolabını asmak için üç dört tane magnet aldık. Amasra'ya kadar gelip geç saatlere kadar kalırsanız hava açıksa gün batımında izlemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Güneş tam olarak buradan batıyor. Ancak bulutların arkasında kaldı. Böylece Amasra vlogumuzu da tamamlıyoruz.